Referandum konusuna gelelim çünkü e, zannettiğinizden hızlı akıyor zaman ama ben faşo ve faşige konusunda ve geçen isimler konusunda e, düşüncemi söyledim. Cevap hakları doğduğunu söyledim. Efendim referandum e, konusuna geliyoruz. Referandum kampanyaları sizce nasıl gidiyor? Ortada telaffuz edilen bazı rakamlar var e, referandum oranları ile ilgili. Ayrıca e, referandum geldi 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 bir yüzme havuzlu villa meselesine, bir E, e, Bağkur ya da emekli sandığı ya da e, S S K emekliliğine dayandı. E, bu mudur referandum kampanyası? Böyle mi yürütülmesi gerekiyordu?
Efendim, geçen pazar günü Ulusal Kanal'da bir panel yapılmış.
Cuma. Ha evet.
Ben onu sonradan izledim. Çok güzeldi, kutlarım. Devamı olmalıdır. Üstadım Hüsamettin Cindoruk, C H P'nin referandum kampanyasını sulandırdığını söyledi. Bu söz çok doğrudur. Çok açıkça şunu söyleyebiliriz. C H P henüz referandum kampanyasına başlamadı. C H P henüz referandum kampanyasına başlamadı. Bunları çok açık olarak söyleyelim. Zerdali fiyatlarıyla anayasa arasındaki ilişkiyi kurarak referandum olmaz. Villayla, sabah akşam villayla, evle referandum olmaz. Ey bizi izleyenler, biz nasıl yetiştik? Bizi kimler yetiştirdi? Bizi hiç politik olarak anlaşmadığımız Osman Bölükbaşı yetiştirdi. Bizi İsmet Paşa yetiştirdi. Konuşmaları, seçim konuşmaları birer dersti. Kemal Bey, Deniz Bölükbaşı'ndan öğrensin, sorsun. Ben Kemal Bey'e bunları söyledim. Kutladım, hala da kutluyorum. Bir sevinç yarattı. Ama Osman Bölükbaşı üç buçuk saat konuşurdu, biz demokrasiyi öğrenirdik. Biz anayasayı öğrenirdik. Paşa Hazretlerinin peşinde giderdik. Paşa Hazretleri bize her şeyi anlatırdı. Bunun yapılması lazım. Ben burada çok fazla bunu söylemekle yetiniyorum. Ulusal Kanal'da çok doğru laflar söylendi. Bugün de gazeteyi aldım elime. Bugün de gazeteyi aldım elime.
Hala kocaman bir A K P propagandası. Dünyanın en Tayyip Erdoğancı, en A K P'li gazetesidir bu. Ha! Kemal Bey. Kemal Bey. Bir, bu gazeteye neden hayır diyorum diye yazı yazdınız. Kemal Bey, lütfen. Zaten cevap olarak onu söyleyeceğim. Bütün bu aksaklıklarda Kemal Bey'i eleştirmiyorum. Bugün bütün C H P'liler biliyor, ben onlardan öğreniyorum. C H P'de bir buçuk genel başkan var. Bir Kemal Bey, bir de yarım genel başkan.
Kimdir efendim?
Sencer Ayata. Kemal Bey, vaktimiz yok. Kısa söylüyorum. Nereden buldunuz? C H P'li değildir. Anti C H P'lidir. Hiçbir şey bilmez. Kürtleri sevmez. Sizi halkın ihtiyaçları diye zerdali fiyatları, kayısı fiyatlarıyla bütün konuşmalarınızı heba ettiriyor. Partinin başkanlık kurulu üyelerini bile ona tabi hale getirdiniz. Tekrar ediyorum. Sosyoloji diye bir bilim dalı da yoktur. Partiye hakim olun. Sencer Ayata diye bir bilim adamı da yoktur. Ben Orta Doğu'da da hocalık yaptım. Benim kadar mutlu kim var? on iki Mart darbesi geldi, Orta Doğu'da hocaydım, Orta Doğu'dan kovuldum. on iki Eylül darbesi geldi, Gazi Üniversitesi'nde hocaydım, oradan kovuldum. Her asker gelince beni bir yerden kovarlar. Çok rahatım. Ona rağmen bu orduyu yüce tutuyorum. Gayet açık olarak. Oktay Ekşi'ye de söylüyorum. Aytaç Önder diye bir doçent her onları yazdı, cevap verin diyorsunuz. Size yakışır mı?
Önder Aytaç. Önder Aytaç.
Önder Aytaç.
Evet.
Vakti almıyorum. <clears throat> Size yakışır mı? Önder Aytaç dediğiniz kimse bir polistir. Önder Aytaç dediğiniz ise kimse bir Fethullahçıdır. Önder Aytaç dediğiniz kimse Taraf Gazetesi'nde yazar. Önder Aytaç dediğiniz kimse ağlıyor şimdi. Niye söylemiyorsunuz bunun bir polis olduğunu? Doçent diyorsunuz. Her onları yazmış da ordu cevap vermemiş. Her onlara cevap verecek bir komutanı orduya düşman sayarız biz. Buradan hiçbir subay çıkmaz. Bunu P K K da ilan etti. O da T V'den okuduk.
Okuyun. Oda T V'den de okuyun. Ha. Şimdi oraya geleceğiz. Bu
Hocam çok kısa bir şey var. Ee, izleyicilerden de gelen e, sorular var. Ee, Kurtul Altuğ'dan da, Kurtul Hoca'dan da gelen bir e, soru var. Daha doğrusu soru değil, Kurtul Altuğ'unki bildiği bir şey. Efendim Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan Sakarya'da e, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Dersimli diyor. Vergi vermediler diye Dersim'in köylerini kim bombaladı? O zamanki Cumhurbaşkanı'nın emriyle kimdi? İsmet İnönü. C H P'nin başındaydı, yani C H P bombaladı. Bir açıklık getirebilir miyiz? İsmet İnönü müydü Cumhurbaşkanı? Ben öyle bilmiyorum.
hiçbir şey bilmez. Bunların yaptıkları Türklük ve bu cumhuriyeti yıkmaktır. bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizdir. Seyit Rıza'ydı başında. Ne bilir o? Benim karım kazara Dersimli olacaktı. Çünkü annesi ve babası Dersim'deydi. Türk ordusundaydı. Üsteğmendi. Ne güzel resimleri var. Ben Dersim'i oğlumun dedesi Sabri Albay'dan dinledim. Ne güzel anlatırdı. Türk Kürtleri ne kadar severdi. Şu ağa böyle süt getirirdi, bu getirirdi. Doğum yapmamak için annesine gitti. Hepsi yalandır. Kemal Kılıçdaroğlu partisine Sencer Ayata kanalıyla haksızlık yapmaktadır. Onur'un söyledikleri, Onur benim arkadaşımdır. Söylediklerinde hiçbir şey yoktur. Bir tek yanlışlık yapmıştı Deniz Baykal. O konuşmayı bir diplomata konuşturtmuştur. Bunları hepsi C H P yapmıştır. C H P dediğin Türk devletiydi. İsmet Paşa. İsmet Paşa otuz sekizden sonra Cumhurbaşkanı'dır. Bu bir cumhuriyet böyle kuruldu. Doğrusuyla yanlışıyla. Her devrimde bu olur. Kemal Bey, bırakıyorum o adamı. Tayyip Bey'i bırakıyorum. Kemal Bey. Ha, kurtul dediğin zaman ben başka bir şey söyleyeceksin zannettim. Kurtul da içi yanıyor.
Evet.
Ha, yirmi yedi Mayıs'ı.
Evet.
Kemal Bey, yirmi yedi Mayıs'ı. Bak, bakın Musul'u ben çıkartmışım. Gazetelerde ben çıkarttım. Büyük kurtarıcının emanetini. Şurada ne yazıyor? Benim için bin dokuz yüz altmış ihtilalinin öğrenci lideri. yirmi yedi Mayıs'ın öğrenci lideri benim.
İki teori vardır yirmi yedi Mayıs'ta beraber. Bir kısmı üniversite hocalarıyla öğrenciler yaptı der. Bir kısmı Metin Toker ben öğrenciler yaptı deriz. yirmi yedi Mayıs bir öğrenci ihtilalidir, bir halk ihtilalidir. Onu bana anlatacaksın. Bizi kuşattılar. Tesadüfen albayım. Benim oğlumun dedesi bizi kuşatmıştı. iki yüz yirmi dokuzuncu alay komutanıydı. Biz içerideydik. Biz onlarla mücadele ediyorduk. Orada ağlarım ben. Ama Tayyip Erdoğan gibi değil.